Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pek aziz ve çok muhterem Müslümanlar, Erdemler Sohbetler Grubu, bütün müminler, bütün kardeşlerim kim izliyorsa elhamdülillah Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Yeni bir hadis sohbetimizde, hadis bölümünde, dersimizde beraberiz güzel kardeşlerim benim elhamdülillah. Allah'ım inşallah bizleri bu yeni hadis bölümümüzde gerçekten de hadisleri anlamayı, kavramayı, yaşamayı, ibret almayı nasip etsin canım kardeşlerim benim. Rabbim bizleri aleme rahmet, öndeyin Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail eylesin güzel kardeşlerim benim inşallah Rahman, öyle değil mi? Rabbim inşallah güzel kardeşlerim benim bizleri Kevser havuzunda Efendimizin avucundan su içmeyi bizlere nasip etsin inşallah güzel kardeşlerim benim. Rabbim bizleri inşallah Efendimiz aşkıyla bize yanılsın. Biz onlar, biz Efendimiz aciz ümmetiyiz. Elhamdülillah. Evet kardeşlerim, İnşallah Rahman bu hadis bölümünü izlemeden önce size rica ediyorum edepten dolayı. Üç tane selavat-ı şerif getirin inşallah Efendimiz'e. Sonra inşallah Rahman dinleyin, olur mu? Evet. Notumu almıştım. Elhamdülillah kaçıncı dersimizde kaldık? yüz seksen dokuzuncu hadis, hadis dersimizi sizinle ben paylaştım. Okuduk elhamdülillah ve şu an elhamdülillah yüz dokuzuncu hadis, hadis, hadisimizdeyiz. Başlayalım. Efendimiz neler neler diyor elhamdülillah. Marufu dine uygun olan hususlar ve ehlin ehlini sevin. Nefsim yedi kudretinde olana yemin olsun ki bereket ve afiyet onlarladır. Muamele ve vasif, vazifelerde mal sahiplerine zekatlarını topladığınız kimselere karşı hurmada vacip olan hak yani vergiler hususunda ihtiyatlı davranın. Arabi ayların on beş, on yedi ve on veya on dokuz ya da yirmi birinde kan aldırın. Yani hacamat diyor Efendimiz. Dikkatli olun. Kan kesilmeyip de sizi öldürmeye, öldürmesin. Yani ölümünüze sebep olmasın diyor.
Cennetle cehennem tartışırlar. Cennet bana zayıflar ve yoksullar girecektir dedi. Cehennem bana zorbalar ve kibir, kibirliler girecektir dedi. Bunun üzerine Allah cehenneme sen benim azab, azab, azabımsın. Senin vasıtanla dilediğimden intikamımı alırım. Allahu Ekber. Sen koru ya Rab. Derken cennete de şu hitapla bulunur. Sen benim rahmetimsin. Sen ne dilediğimi esirgerim. Her birinizde korkmayın, dolacaksınız diyor Allahu Teala. Ya Rab, Ya Rab, cennetine Allah ya Rabbim, cennetine şemalini görmeyi ya seni görmeyi Allah'ım. Efendimiz'e komşu eyle ya Rab sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, devam edelim inşallah kardeşlerim benim. Meddahların yüzüne toprak saçın. Uhud öyle bir dağdır ki biz onu severiz, o da bizi sever. Ona geldiğinizde dikenli büyük ağac, ağacından dahi olsa meyvesinden yiyiniz. Ya Uhud cennet rükünlerinden bir rükündür. Size üç söz söyleyeyim, üzerlerine yemin edeyim. Bir, sadakadan dolayı bir kulun malı azalmaz. İki, bir de kul da haksızlığa uğrarsa ve bütün bunlara sabrederse Allah onun şerefini çoğaltır. Üç, dilencilik kapısını çalan bir kula da mutlaka fakirlik kapısı açılır. Ya gördün mü? Gizli şehvetten korkun. Ashab gizli şehvet nedir? Ya Resulallah diye sordular. Allah'ın Resulü, alimin herkes başına üşüşsen, üşüş, üşüşsün diye ilim tahsil etmesidir. Yani alimin herkes başına üşüşsün diye ilim tahsil etmesidir. Yani işte benlik, gösteriş, onlar ne der gibisinden diye. Onlar için yani Allah için değil, Allah korusun kardeşlerim benim. Evet, Efendimiz ne buyuruyor? Sarı yüzlülerden korkun. Eğer bu, bu bir hastalıktan veya gece teheccüd namazına kalkarak uykusuzluktan değilse mutlaka kalplerinde Müslümanlara karşı besledikleri kinlerindendir. Allah korusun ya bakma ne diyor Efendimiz? Sarı yüzlülerden korkun. Eğer bu bir hastalıktan veya gece teheccüd namazına kalkarak uykusuzluktan değilse mutlaka kalplerinde Müslümanlara karşı besledikleri kinlerindendir. Ya. İki şöhretten kaçının. Yünlü ve ipek, ipekli elbise giymektir. Evet, son hadisimizi okuyalım inşallah. Sonra bu bölümümüzü bitirelim. iki yüz birinci hadisteyiz. Hemen notumu alıyorum. İnşallah iki yüz birinci hadisimi şu an okuyacağım.
Ve inşallah Rahman yeni hadis bölümümüzde iki yüz ikiden başlayacağız. Evet. Benden sonra vuku'a gelecek yedi fitneye karşı sizi uyarırım. bir. Medine'de çıkacak fitne. iki. Mekke'de vuku'a gelecek fitne. üç. Yemen'den zuhur edecek fitne. dört. Şam'dan gelecek fitne. beş. Doğudan gelecek fitne. altı. Batıdan gelecek fitne. yedi. Şam'ın içinde zuhur edecek fitne ki o Süfyani'nin fitnesidir. Evet kardeşlerim, elhamdülillah. Rabbim hepinize razı olsun. Kardeşlerim, yeni bir hadis bölümü sohbetimizi bitirdik elhamdülillah. Hadis, hadis dersimizi. Rabbim inşallah bizlere nasip etsin. Yeni bölümümüzde buluşalım. Yeni hadislerimizi inşallah Rahman okuyalım. Ben öğreneyim, siz öğrenin, ibret alalım ve öyle yaşayalım inşallah kardeşlerim. Olur mu Allah'ın izniyle? Rabbim hepimize razı olsun. Akşamınız, geceniz nur olsun. İnşallah Rahman yeni hadis bölümünde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.